Merhaba sevgili arkadaşlar. Yayın hayatına yeni başlayan Gaddar dizi oyuncularının gerçek sevgililerini ve eşlerini sizlere özel olarak araştırdık. İyi seyirler. Onur Saylak, Türkiye'nin en başarılı kötü karakterlerinden birisi olan usta oyuncu 28 Temmuz 2011 yılında güzel oyuncu Tuğba Büyüküstün ile evlenmiş ve iki kızı olmuştur. Ünlü çift 5 Haziran 2017 yılında karşılıklı anlaşarak boşanmıştılar. Onur Saylak ikinci evliliğini 2020 yılında menajer Gözde Yılmaz ile yapmıştır. Müge Bayramoğlu, güzel oyuncu 2018 yılında Sinan Payaslıoğlu ile nikah masasına oturmuştur. Fatih Berk Şahin, dizide Rüzgar karakterine hayat veren genç oyuncunun sevgilisi bulunmamaktadır. Aytek Şayan, oyunculuğu ile dikkat çekmeyi başaran karizmatik oyuncu uzun yıllardır kendisi gibi oyuncu olan Melisa Berberoğlu ile sevgilidir. Dolunay Unal, dizinin efsane karakteri Yüksel'e hayat veren başarılı oyuncunun sevgilisi sempatik birisidir. Laçın Ceylan, dizide Nurten karakterine hayat veren yetenekli oyuncu bugüne kadar hiçbir evlilik yapmamıştır. Erdal Yıldız, dizide Zafer karakteriyle dikkat çeken başarılı oyuncu ilişkisini saklı tutan ünlülerdendir. Musab Ekici, dizide Samet karakterini canlandırmaktaydı. Başarılı oyuncunun sevgilisi hakkında henüz bir bilgi yoktur. Sümeyye Aydoğan, son zamanların en başarılı kadın oyuncularından olan güzel oyuncu, meslektaşı Atakan Hoşgören ile masalsı aşk yaşamaktadır. Çagatay Ulusoy, karizmatik oyuncu uzun yıllar eski rol arkadaşı Serenay Sarıkaya ile aşk yaşamıştır. Peki sizler hangi çifti daha çok beğendiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.